Bak. Bak şimdi. Sıttık Nisa. Ay. <laughs> Yap yap yap. Hop. Ay. Bak. Sıttık Nisa. <laughs> Sıttık Nisa. Ay. Düştü anne. Hadi sen de yap yap yap. Düşsün hadi, bırak düşsün, bırak bırak bırak. <laughs> Düştü. Düştü.
Anne yap.
Yapayım mı? Sıttık ne? Ay. <laughs> Çok tatlısın anne. Bak. Sıttık Nisa. Ay. <laughs> Annesi.
Anne bak.
Yapayım mı? Yapayım mı?
Anne yap.
Tamam anne. <clears throat> Ay olmadı. Dur bir daha yapalım. Sıttık Nisa gel kızım. Ay! Düştü yine. Sana güzel bir taç yapalım mı? <clears throat> Bak geliyor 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 geliyor. Hadi düşür düşür. Buraya bak. Buraya bak. Aa düştü. Bak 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Aa gördün mü?
Anne ya da.
Sen bana yapar mısın? Hadi yap bakalım. Hadi yap. Otur. Ver ben yapayım. Ver sen. Otur. Otur anne. Ver bana. Bana ver. Bak şimdi geliyor. Tamam mı? Niye gelmedi?
Gelmedi.
Gelmedi anne.
Gelmedi.
Aa, geldi. Geldi. Evet. Geldi kızım. İkisini de yapayım mı? Ver bakayım bak. Ver bak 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 bak. Sıttık Nisa. Aa! <laughs> İkisi de düştü. Bak bir, iki. Hadi sayalım mı? Bir,
İki,
üç,
dört,
beş,
altı,
yedi,
yedi,
dokuz.
10.
Ay annem. Evet kızım benim. Hadi tak anne.
Takım anne mi?
Tak. Buna da tak bir tane. Hadi sen onu kendine tak. Tak kendine. Sıttık Nisan. Hayır kendine yap. Yap. Tak kendine. İyi otur. <clears throat> Tak. Wow, çok güzel annem senin. Evet. Oo.
Bak.
Kim o?
Orada.
Senin adın ne?
Öyle.
Sıttık.
Tamam.
<laughs> Annesi. Hadi bir bay bay yap, kapatalım. Bay bay.
Bye.